Saç ekimi dediğimiz zaman ilk önce anlamamız gereken şey şu. Ekilen saçların hiçbir şekilde aktarıldıkları bölgede dökülmemesi gerekiyor. Yoksa bu boşa kürek çekmek olur. Yani aldığımız bölgeden aldığımız saçları başka tarafa transfer ettiğimiz zaman bu saçların olduğu yerde kalması gerekiyor. Birinci koşul bu. Bunu sağlayan donör bölge ise iki kulak arkasında diye kabul edilen, esasında e, tarif etmek gerekirse daha çok kulağın üstünden başlayıp çepeçevre bir V bandı şeklinde dökülmeyen bir alan vardır. Bu dökülme alanı e, ile dökülmeme alanı arasında bir geçiş bölgesi vardır. Biz bu bölgeyi kullanırız. Burasına bu donör alanından alınan saçların da istediğiniz yere transfer söz konusudur. Bunu isterseniz saç ekimi için kullanırsınız, isterseniz kaş ekimi için kullanırsınız, isterseniz kirpik ekimi kullanırsınız. Saç ekimi esasında seksenlerden sonra gelişmeye başlıyor. Ee, ilk tarif edilen yöntemlerin e, oldukça yetersiz olmasından dolayı e, F U T tekniği, yani foliküler ünite transplantasyon diye e, tarif edilen, e, kısaltması F U T olan teknik e, kullanılmaya başlanıyor. Burada iki kulak arasındaki alandaki saç grupları, o dökülmeyen gruplar bir parça halinde, bir dilim halinde çıkartılıp orası dikilerek kapatılıyor ve o, o parça ayrılarak e, saç ekimi gerçekleştiriyor. Fakat bu oldukça kaba, iz bırakan e, bir yöntem olduğu için e, plastik cerrahlar tabii ki yeni teknikler araştırması içerisindeler ve tekrar eskiye dönerek e, esasında ilk başta yapılan şeylerin daha minyatürize hale getirilmiş şekli olan F U E yöntemini keşfediyorlar. F U E yöntemi foliküler ünite ekstraksiyon e, diye tarif edilen bir yöntem. Arka taraftan bu parçacıklar tek tek çok küçük milimetrik parçalar halinde e, donör alandan alıcı alana transfer ediliyor. E, burada tabii ki e, yöntemin en önemli avantajı e, iz bırakmaması veya neredeyse iz olmaması ve tabii ki en önemli etkinliği e, çok fazla miktarda saç alabilmek. Bu da neyi getiriyor? Esasında doğallığı getiriyor. Daha doğal saç ekimi e, bize veriyor. O yüzden de e, saç ekiminde e, en çok şu anda özellikle ülkemizde kullanılan teknik e, mikro drille, mikro motorla yapılan F U E yöntemi. E, punch tercihi olan e, bir takım yerlerde var ama e, en çok rağbet gören yöntem bu. Sonuç olarak en çok tercih edilen teknik olan e, mikromotor F U E tekniği e, hastalar tarafından da tercih edilmelidir. Pahalı bir yöntem değildir. Kesinlikle e, dünyadaki muadillerine göre oldukça ucuzlamıştır. Yapılabilir hale gelmiştir. E, ve ülkemize zaten yurt dışından gelen hastaların da bir nevi sebebi budur.